Bugün gizemleri öğreneceğiz. Alyoş.
No on iki.
Gel. No on iki mi?
Evet. Bir tane evdeki gizemi biliyorum ben.
Arkadaşlar No on ikiye gidiyoruz. No on ikide yok Ali ya.
E, tamam ışınlan.
Işınlandım. Non.
Arkana bak.
Baktım. E bu ne şimdi?
Ha, gel. Buraya gel.
Geldim.
Şuraya gel.
Bekle.
Buraya gel.
Bekle ben bir kendimi küçülteyim.
Okey.
Kapı çalıyor. Açma.
Gel.
Burada bir geçit yok. Bekle bir yere geçtim. Bura nere? Ali burada yapraklar var. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet haklı. Abone olmayı unutmayın.
Evet, Çağla da abone olun. Ne?
Fakirim ben. Fakir. İki abonem var. Fakirim. Fakirim ulan.
Çağan gel.
Ha geldim.
Gel var.
Burada yüzecek bir yer var.
Sona doğru yüz.
Tamam. Kasası mı bura?
Evet.
Arkadaşlar eğer böyle bir ev görürseniz burada bir kasa var. Burayı patlatırsınız. Kaçması zor, zor olabilir. Daliyoş. Başka bir gizemin var mı? Göster bakalım. E şu adamlar geliyor ya. Videoda izle şunu.
Videodayız.
Patlatacak. Allah kahretsin. Aman boş ver ya, patlatırsa patlatsın. Alyoş ya. Ben çıktım havuzdan.
Tamam geliyor.
Heh.
Şimdi,
Heh. Arkadaşlar böyle de ikinci şeyimiz ne Alyoş?
şimdi ikinci şeyimiz ikinci şeyimiz şeyde. No otuzda.
otuza gidelim hemen.
Ben geldim, bekliyorum.
otuzda mısın şu an?
Hı hı.
otuzda değilsin. Ha buradasın.
Buradayım.
Evet ne yapıyoruz?
Gel. Şuraya gitmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada. Size bilmiyorsanız da göstereyim.
Bekle ben Alyoş.
Abone olun. Like atın.
Evet bana da attın.
Like atın.
Sen de abone
Ça Çağla C Zeybek. Onun kanalına.
İsmimi değiştireceğim. Çok kötü.
Evet. Bu arada
Hay, önümüzde biri var.
takma ismi Supra. Ama Supra yazınca çıkmıyor.
Sipra değil, Supra. Sipra.
Neyse. Gelin.
Bunu takip ediyorsanız sınıf arkadaşıyım. Bu bilgi ne işinize yararsa yarasın.
Buraya geliyorsunuz.
Amacım hava atmak değil. Yok. Neredesin lan?
Buraya geliyorsunuz. Buraya git. Gidiyor.
Çok karanlık. Bekle, ben ışığı alacağım. Beni bekle. Ben de alacağım.
Gel Çağ.
Dur. Bulayım.
Buraya geliyorsunuz arkadaşlar böyle.
Evet, böyle bir yer var. Miş.
Sonra şu taş var ya. Buraya gidiyorsunuz, bu taş açılıyor.
Evet. Dinliyoruz.
Böyle bir yer var işte. Buraya ne yapıyorsanız yapın şimdi.
Varmış. Arkadaşlar.
Doğrusu.
Bas lan, bize ne? Ha, çok korktuk. Wow. E, bu kadar mı ya?
Şimdi başka bir gizem bilmiyorum. Bay bay, video bu kadar.
Hadi görüşürüz. Ben video çekeceğim, o gidiyor şimdi. Gitmiyor aslında. Kendi videosunu çekmeyi bırakıyor musun?
Evet.
Bırakmasan.
Çekme.
Daha dört dakika olmuş.
Ha, benimki de dört dakika. Çok uzun videolar çok izlenmiyor. Onun için.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Ayrıca
Hadi seviyoruz. Like atın, abone olun. Yorum yapın. Bay bay.